Fundemce Psikoloji'den herkese merhaba. Bugün konumuz gebelikte depresyon. Peki gebelik demek depresyonu getirir mi doğrudan? Cevap tabii ki hayır. Öncelikle böyle başlayalım. Bu videoyu özellikle çekmek istedim sizler için. Çünkü bu süreçte birçok gebe olan danışanım e, hormonal değişim mi, e, gebeliğin getirdiği bir şey mi, normal mi yani bu, e, yoksa e, bende psikolojik olumsuz bir etken var mı diye başvurdular ve sorular sordular bana. Bunun üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Hatta şöyle bir şey, bugün bu videoda en çok vurgulayacağım şeylerden bir tanesi sosyal destek olacak. E, eşim, ailem, e, ebeveynler ya hamileliktendir bu, hormonal değişimdendir diyorlar. E, ama ben artık bununla baş edemiyorum diyen kişiler için de dikkat demek istiyorum. Çünkü gebelikte depresyon ve hormonal değişimler bazen karıştırılabiliyor. Yani zaten bu e, hamileliktendir denilip depresyon göz ardı edilebiliyor. Ondan çevresinde hamile bireyler olanlar lütfen dikkat edelim buna. Ne gebelikte depresyon ne hamilelikte hormonal değişimler, biraz ondan bahsedeceğim sizlere. Peki e, gebelikte depresyonu neler tetikler? İlk olarak aile içerisindeki olumsuz ilişkiler tetikleyebilir. Çünkü neden? Hamile olan birey artık bir çocuğa, ona karşı bağımlı olacak bir canlıyı dünyaya getirmeye hazırlanıyor. Ve bu onu daha güç bir durumda, yani aile içerisinde çatışmalar varsa eğer, gerek eşinden, gerek annesinden, babasından ya da kayınvalidesinden, kayınpederinden destek ihtiyacı olabilir o kişinin. Ancak bunu göremediğinde, ilişkide problemler varsa bu sefer birazcık daha depresyona eğilim artabiliyor. Bir diğer etken e, ilişkide problem varsa, yani çift ilişkisinde bir çatışma varsa. Çünkü neden? E, bu hem annenin hem babanın, daha doğrusu anne ve baba adaylarının e, meyvesi ortaya çıkacak değil mi? Ve e, iki bireyin de burada sorumluluk alması çok önemli. Ancak e, anne olacak hamile birey eşinden bu destek e, parıltılarını göremezse bu sefer karamsarlığa düşme etkeni artabiliyor. Bir diğer gebelikte depresyona yol açan etkenlerden bir tanesi de kısırlık tedavisi. Eğer uzun bir süre çocuk olmadıysa yine olumsuz ve umutsuz bir şekilde ya da yine düşük tehlikesiyle mi karşı karşıya kalacağım diye etkenler tetiklenebiliyor. Ondan Bir diğer etkeni de kısırlık tedavisi sürecindeki gebeler diyebilirim burada. E, gebelikte komplikasyonlar oluşursa gebelikte depresyon karşımıza çıkabiliyor. Neden? Çünkü anne adayımız kaygılı bir birey olabiliyor. Ve burada acaba ben çocuğa iyi bakabilecek miyim? Acaba sağlıklı bir çocuk doğacak mı? Doğumda herhangi bir sıkıntı yaşayacağım mı gibi kaygılar da tetiklenebiliyor diyelim. Ve bir diğer şey, e, buradaki gebelikteki depresyon bebek için zararlı mı? En önemli konulardan bir tanesi de bu. Bebek için tabii ki zararlı. Çünkü karşımıza ne çıkıyor? Anne e, depresyona girdiğinde, depresif hissettiğinde kendisini bebek için gerekli besinleri de almamaya başlıyor. İştahsız kalıyor, uyku problemi çıkıyor. Bu sefer e, gerekli su tüketimini bile yapmıyor anne ve onunla bağlı olan bebek de e, beslenmeden yoksun kalıyor. Ve böylece bebeğin gelişimsel basamakları da ya daha geride kalıyor ya da gelişmekte güçlük yaşayan bebek karşımıza çıkıyor. Burada erken dönem, erken doğum tehlikesi olabiliyor, gelişim problemleri çıkabiliyor ya da düşük tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Ondan cevabım evet burada. Bebek için tabii ki zararlı gebelikte depresyon yaşanması. Peki tedavi için ne yapmak gerekiyor? E, ilaçla tedavi konusu e, tartışılan bir konu. Birçok makalede evet e, anneyi, e, işte anne olacak adayı e, karnında bebeği de olumsuz etkilemeyecek birçok ilaç olduğuna dair atıfta bulunulan makaleler var. Ama bazı uzmanlar da e, doğum e, olacağı için ve bebeğin de e, oradaki besinlere ihtiyacı olacağı için ilaçlardan etkileneceğinden pek fazla ilaç taraftarı olmayan hekimler de karşımıza çıkabiliyor. Burada daha çok e, aklımıza gelen tedavi yöntemi psikoterapi olacaktır. Çünkü psikoterapi ile birlikte farkındalığı artan anne adayı ne olduğunu, nasıl hissettiğini, varsa bazı engeller, bu engeller karşısında neler yapması gerektiğini planlayabilecek ve nasıl hareket etmesi gerektiğini, gerek sosyal destek alması ihtiyacı varsa çevresinden ve o sosyal destek yoksunluğu varsa bu tarafları da geliştirmek açısından terapi desteği çok büyük farkındalık ve fayda sağlamaktadır. Bu sayede de anne adayının hem kendisine değer vermesi, önem vermesi, bu bağlamda da çocuğunu da sağlıklı bir şekilde karnında geliştirip büyütmesine vesile olacaktır.
Peki illaki e, bir yandan evet ilaç, orası muallak diye konuştuk zaten. Terapi e, bir diğer tedavi yöntemi. Başka e, doğal tedavi yöntemleri dediğimizde aklımıza neler geliyor? Burada meditasyon, yoga gibi, özellikle değil mi çok fazla çevremizde hamile yogası gibi duyurular duyabiliyoruz. Neden? Çünkü orada annenin bedeniyle bütünleşmesi, anne adayının e, gitgide artık çocuğunu kabullenmesi, kendi farkındalığı ve öz şefkatinin oluşmasında etkili bir yöntem. Gerek meditasyon gerek de yoga bir diğer alternatif, bunu tavsiye edebiliyoruz. Onun dışında biraz daha sakinleştirici bitkisel ürünler bir diğer destek diye düşündüğümüz faktörler olabiliyor. Egzersiz yapılması, annenin hareket halinde olması, yani hala hayata tutunması, sevdiği şeyleri devam ettirmesi de çok önemli. Onu da söyleyebilirim. Onun dışında akupunktur, e, hamilelerde masaj gibi e, alternatif e, olarak multidisipliner bir şekilde bağlantılı da e, çalışabiliyoruz biz uzmanlar. Bunları da e, tavsiye ediyorum. E, onun dışında tabii işte yürüyüş çok önemli dedik. E, ve e, uyku da burada çok önemli. Gerek beslenme uzmanlarıyla da, yani diyetisyenlerle de bağlantılı çalışıyoruz. E, hamilelikte beslenme çocuğun gelişimi için çok önemli bir etken olduğu için de burada gördüğünüz gibi kompleks bir çalışmadan bahsediyorum. Bağlantı halinde olduğumuz tüm uzmanlar e, gebe olan e, danışanımızı e, dört bir elden sarıp kucaklayıp e, sağlıklı bir şekilde hamileliğe hazırlamak, e, hamilelik sürecini atlatıp sonrasında doğuma hazırlamak gibi adım adım ilerleyebiliyoruz. Ancak burada e, videomuzu toparlarken dikkat etmenizi istediğim şey ne? E, tabii ki çevresinde eğer gebe olan kişiler varsa ve gitgide eskiden severek yaptığı şeyleri artık isteksizce yaklaşıyorsa, iştahında kesilmeler olduysa, annelik kısmını sorgulamaya başladıysa, kişi kendisini yetersiz ve değersiz hissediyorsa, uykularında problem olduysa, bir şeye harekete geçmek istemiyor ve siz onu harekete geçirmeye çalıştığınızda hayır ben istemiyorum diyorsa ve ölüm düşüncesi tetikleniyorsa, çocuğa dair şüpheler varsa burada lütfen gözünüz açık olsun. Çevresindeki bireylerin desteği çok ama çok önemli. Hiç zaman kaybetmeden bir terapiste başvurmanızı tavsiye ediyorum. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.
Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aynı zamanda talep ettiğiniz başka konu başlıkları varsa da aşağıya yorum kısmına bırakabilirsiniz. E tabii bir de sayfama eğer abone olmadıysanız abone olmanızı da tavsiye ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.